Merhaba arkadaşlar. Bir diğer videomuzda sizlerle beraberiz. Diğer dersimizde Kore görmüştük. Bu dersimizde Japonca sayıları göreceğiz. Aslında ben size tek amacım nedir arkadaşlar? Kelimeleri bilin, böyle yani aklınızda bir kodlama olsun diye, sizin bir favori diliniz olsun diye istemiştim. İnşallah dersimiz keyifli geçecek. Kısa bir video olacak bu dersimizde. Yine de mutlaka izleyin. Başlayalım dersimize. 1. Sayılar 10'a kadar sayımıza başlayacağız. 10'a kadar Japonca sayılarımızdan. 1, 1, na, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kuyu, juyu diye kullanıyoruz. Aslında yazılışlar biraz farklı olabilir. Siz dert etmeyin. Şimdi şu alt kısmına bakın. Bu 1 demek. Üstüne küçük koyduğum zaman 2. Ortası küçük, ikisi büyük o zaman 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu pek sığdıramamışım. Şimdi arkadaşlar şöyle kafanıza kodlayabilirsiniz. Burada kaç tane çubuk var? Bir tane. O zaman bir sayısı oluyor. İki tane var. 2 oluyor. 3 oluyor. 3 tane var. 3 oluyor. 4. 4 aslında bizim 4'e benzetebiliriz. Biraz saçma olacak ama biraz saçmalayabiliriz. Bakın. Bizim 4'e biraz benzedi yine de. Böyle kafanıza kodlayın. 5'i zaten görüyorsunuz. Tek şurası benziyor böyle. 6 tam 6 ise çok haklı. Artı bildiğin artı. 7 biraz 7 biraz garip grup bir şey. Şöyle <laughs> kodlayabilirsiniz. 8 zaten hiç benzemiyor bizim 8'imize. Ama sizin için iyi olabilir. Her dilin farklı bir kelimeleri vardır. Baktığımız zaman Kore, Japon, Çin aslında bunlar birbirlerine benziyorlar. Şöyle bir dili var. Eskiden Koreler mesela dilleri olmadıkları için Çin, Kore konuşuyor ama Çin yazıyorlardı. Bir karma karışıklık oluyordu. İnsanlar kelime çok karışık. Bu yüzden de Korece çıkmışlardır. Japoncaları gördük bugün de. Videomuzu lütfen beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunlar sizin için bir pratiklik olabilir, bir heyecan, bir sevgi olabilir. Diller tanımak çok güzel bir şey. Kültür tanımak, insan kültürü gelişmek çok iyi bir şey. O zaman size beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.